Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tam da mevsimindeyken hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli 3 salata tarifim var sizler için. Görüntüsüyle sofranıza da renk katacak bu tarifleri beğeneceğinizi düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle mor lahana turşusu ile başlıyoruz. Mor lahana turşusu için malzemelerimiz: 1 orta boy mor lahana, 2 yemek kaşığı tuz, üzüm veya elma sirkesi, su. Malzeme listemiz açıklamalar kısmında da var arkadaşlar, oradan da bakabilirsiniz. Öncelikle mor lahanamızın en dış yapraklarını ayıklıyoruz. Lahanamızı ikiye bölüp ince ince doğruyoruz. Tuzumuzu ekleyip elimizle iyice ovuyoruz. Daha sonra karıştırma kabına almış olduğum lahananın üzerine bir limon suyu sıkacağım arkadaşlar. Ama siz limon kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamıyla sizin tercihinize bağlı. Sadece sirkeyle de yapabilirsiniz. Limonu sıktıktan sonra bir süre daha ovuyorum. Lahananın diriliği kaybolunca bir adet büyük kavanozu dolduruyorum ve karıştırma kabının dibinde kalan suyu da üzerine ekliyorum. Son olarak elma sirkesini kavanozun yarısını biraz geçecek kadar yavaş yavaş üzerine döküyorum. Kavanozun geri kalan kısmını da suyla doldurup ağzını sıkıca kapatıyorum. Kavanozu birkaç kere ters düz yaptıktan sonra bir gece karanlık bir yerde bekletirsek turşumuz daha çabuk olacaktır arkadaşlar. Bir gecenin sonunda mutlaka buzdolabına alıyoruz. Aslında hemen ertesi gün bile tadı biraz yerine gelmiş oluyor arkadaşlar ama tam lezzetini yakalamak için 3-4 gün beklemenizi tavsiye ederim. Şimdi mayonezli kereviz salatasının yapımına geçelim. Mayonezli kereviz salatası için malzemelerimiz: 1 adet orta boy kereviz. Arkadaşlar bu boyda bir kerevizden bayağı bir salata çıkıyor. Daha az yapmak isterseniz küçük bir kereviz veya bu boy bir kerevizin yarısını da kullanabilirsiniz. Bir avuç kıyılmış ceviz, tuz, yoğurt ve mayonez. Kabuklarını soymuş olduğumuz kerevizi rendeliyoruz. Kerevizimizin kararmaması için hemen üzerine biraz limon sıkıp karıştırıyoruz. Üzerine yoğurt ve mayonezimizi ekleyip karıştırıyoruz arkadaşlar.
Üzerine tuz ve cevizimizi ekledikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Tadına bakıp tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Salatamız hazır arkadaşlar. Servis tabağımıza alabiliriz. Yoğurt ve mayonez miktarını size bırakıyorum arkadaşlar ama ben 2 kase yoğurt kullandıysam 4-5 kaşık da mayonez ekliyorum. Kendi damak tadınıza göre siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi sıra havuçlu narlı pancar salatasında. Havuçlu pancar salatası için malzemeler: 1 adet pancar, ben yarısını kullanacağım arkadaşlar. Siz hepsini de kullanabilirsiniz. 1 adet havuç, yarım nar, siz dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. 1 adet limon suyu, nar ekşisi, zeytinyağı ve tuz. Soymuş olduğumuz pancar ve havucumuzu rendeliyoruz. Üzerine nar tanelerini, 1 çay kaşığı kadar tuzu, biraz zeytinyağı ve nar ekşisi gezdirdikten sonra limon suyu sıkıp karıştırıyoruz. Tadına bakıp tuzunu ve ekşiliğini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Havuçlu pancar salatamız da hazır. Servis tabağımıza alabiliriz. Son olarak daha önceden hazırlamış olup 3-4 gün beklettiğimiz mor lahana turşumuzu da servis tabağımıza alıyoruz. Salatalarımız hazır. Dilerseniz bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ancak daha şık bir sunum isterseniz portakal dilimleri üzerinde de porsiyonluk olarak servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu üç salatamız da kış mevsiminin hem bağışıklığı güçlendiren hem de en lezzetli salataları bana göre. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Sofralarınızı renklendirmekle kalmayacak, aynı zamanda da tadına da bayılacağınızı düşünüyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Daha güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.